Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 12'nin 12 olması gerekiyor. Yok. 11 ya da 12 arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bölüm 12'ye hepiniz hoş geldiniz. Ya da bölüm 11 fark etmiyor. Şimdi birazcık şey yapalım. Neyimiz vardı bizim? Bir göğüslük ve tozluk yapalım. Tozluk yapalım. Yes. Pardon. Shift'e bas. Bir şey kaldı. Ne diyorlardı bunu? Çizme kaldı. Onda da 4 tane. O vardı sanki ya. 2 tane varmış. Dur bunu bir yükselteyim ya. Hop şunları gel. Sen gel, sen gel. Bakalım ne varmış. Ben XP kasıp daha iyi koyarım. Ne gereksizleri koyalım hocam. Bence betonları bir yere, şeyleri bir yere koyalım. Ben bir maden şey yapayım ya. Bir kazma yapayım. Ne olur ne olmaz bir kazma yapayım. Şeyimiz var mıydı? Bizim yokmuş. O bayağı bir topladı ha. Şunu bir şey yapalım. Arkadaşlar Optifine yokmuş bunda. Ama ben şeyi yükledim yine. Modu yükledim yine. Arkadaşlar Skyblock sunucusu açıyoruz. Onun da şeyi IP'si vardır. Bir tane daha lazım. Tüh be.
İşte demirden yapalım. Ne olacak? Demirden de olur. Şöyle üçlü bir tane yapalım. Maksat yanımızda kal. Maksat yanımızda kalsın. Sen geç, sen de geç. Şimdi gereksiz eşyaları koyalım. Sen git. Sen kal. Zaten varmış demir de. Benim bir demirci saplonu ve şey bulmam lazım. Demirci şablonu ve demirci şablonu bulmam lazım ama. Merhaba bacım. Merhaba bacım. Hay bacını dedi bize. Kendisi öyle söyledi. Allah belanı. Ananı. Düşüyordum vallahi ha. Ananı. Arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Ana ben şey almayı unuttum. Neyse bunlardan toplayalım hemen. Ne garip sesler çıkıyor ya. Birazcık daha kazalım. Arkadaşlar. Şimdi şöyle gideceğiz. İnşallah ghost mıdır? Ghost mudur? Ne boksa. Her neyse. İnşallah o çıkmaz. Amin.
Amen. Amen mi diyorlardı? Amen. Yurt dışındakiler öyle söylüyor. Amen mi diyorlardı? Amen mi diyorlardı? Arkadaşlar bu arada Skyblock sunucusu açıyoruz. Minecraft Skyblock. Şu an bir kit yapamadık. Yapıyoruz, hata veriyor. Ama onu da yapıp istiyorsanız size IP'sini hemen gösterebilirim videoda çıktıktan sonra. Video bittikten sonra. Ölüyordum vallahi. Nerede bu kule? Kule yok. Kule, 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 kule. Kule yok. Ben ne anladım bu işten? Kule nerede? İleride mi acaba ya? Gidelim, gidelim hemen. Arkadaşlar, bu arada şöyle bir şey gelsin. O neydi ki? Ulan bu şey nerede ya? Kule nerede? Ay başlayacağım senin Nereden geliyorsunuz? Neyse boşver. Şimdi konumuza dönelim. Bu kule nerede? Arkadaşlar bu kule nerede? Dur. Gerizekalı burada ölecekler. Ya bunlar burada ölmüyor.
Ya boş yere gitti ya. Böyle gidiyoruz da. Burada şey yok ki. Burada şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben oraya gideyim. Devamını çekerim.